Erimiş demir 3 klorür bileşiğinin elektrolizinde devreden 1,2 mol elektron geçirildiğinde katotta toplanan demir katısı ve anotta toplanan klor gazının mol sayıları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Öncelikle bu elektroliz hücresinde katotta ve anotta meydana gelen tepkimeleri yazalım. Katotta biliyorsunuz ki katyonlar indirgenecektir. Burada demir katyonunu görüyoruz. Elektron alaraktan demir metaline indirger, yani katotta demir birikir. Anotta ise anyonlar yükseltgenir. Burada anyon olarak klorür anyonunu görüyoruz. Klorür anyonu da arkadaşlar klor gazına yükseltgenir. 2 elektron vererekten bu şekilde yükseltgenme tepkimesini yazmış olacağız. Bakınız devreden soruda 1,2 mol elektron geçirildiğinde demiş. Normalde katottaki denkleme baktığımız zaman 3 mol elektron geçiriliyor. Denkleme göre 1 molde demir biriktiğini görüyoruz. Peki devreden 1,2 mol elektron yükü geçirilirse kaç mol demir katısı birikir katotta? Buradan oran orantı yaptığımız zaman 1,2 bölü 3'ten 0,4 mol demir metali arkadaşlar katotta birikecektir. Bakıldığı zaman A, B ve E seçenekleri uygun. Gelelim anoda. Bakıldığı zaman denkleme göre 2 mol elektron yükü geçince denklemdeki arkadaşlar 1 mol klor gazı birikiyormuş. Peki 1,2 mol elektron yükü buradan da geçirilse kaç mol klor gazı birikecektir? Yine oran orantı kuracağız. 1,2 bölü 2'den bu sefer de anotta arkadaşlar 0,6 mol klor gazı birikecektir. Dolayısıyla cevabımız A olmalıdır.
Bir maddenin çeşitli etkiler sonucunda kimyasal olarak aşınmasına korozyon denir. Her ne kadar seramik, ahşap, plastik ve benzeri maddeler çevre şartlarından dolayı bozulma gösterse de korozyon terimi genellikle metaller için kullanılır. Buna göre yukarıda verilen yöntemlerden hangileri metalleri korozyondan korumak için başvurulan yöntemlerdendir? Evet, birincisi metali boyamak. Evet, metali arkadaşlar boyadığımız zaman onun böyle korozyona uğramasına engel olmuş oluyoruz. Birincisi doğru. Metali başka bir metalle kaplamak. Bu da doğru arkadaşlar. Biz bu işleme galvanizleme diyoruz. İkincisi de doğru. Katodik koruma sistemleri kullanmak, kurban elektrot kullanmak başka bir deyişle. Bir metali korozyondan korumak için metali arkadaşlar aktifliği bu metalden daha fazla olan bir metal bağlanır. İşte biz bu bağlanan metale kurban elektrot adını veriyoruz. Dolayısıyla bu da bir korozyondan korunma yöntemleri arasında yer alır ve en etkili yöntemdir. Bu yöntemle köprü, gemi, yeraltı, petrol boruları ve hava gazı saklama tanklarının korozyondan korunması oldukça arkadaşlar önemli bir yere sahiptir bu metodu kullanaraktan. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız üçüncüsü de doğru. 1, 2, 3 A olmalıdır.
Üreteç tarafından yukarıdaki sisteme gerilim uygulandığında yargılarından hangileri doğru olur? Burada baktığımız zaman bakır çatal sevgili gençler gümüş metali ile kaplama yapılacaktır. Eğer bir metal kaplanmak isteniyorsa elektroliz devresinde katota bağlanır. Dolayısıyla burada bakır çatal arkadaşlar elektroliz devresinin katotuna bağlanmış olur. Yani eksi kutbuna. Anota ise kaplamada kullanılacak metal konur. Yani burada gümüşle kaplayacağımız için burada da elektroliz hücresinin anot kısmına bağlı olacaktır. Tabi çözeltide de arkadaşlar kaplamada kullanılacak metalin çözeltisi yer alıyor. Bakınız burada kaplamada kullanılacak metalimiz gümüş. Kabın içerisinde de gümüş nitrat çözeltisi bulunuyor. Dolayısıyla zamanla arkadaşlar bakır çatalı gümüş metali ile kaplanacaktır. Şimdi yargılara bakalım. Gümüş çubuk anot doğru. Elektrot olarak görev yapar. Doğru. Gümüş nitrat çözeltisi elektrolit olarak görev yapar. Bu da doğru. Çatalın kütlesi zamanla artacaktır. Çünkü gümüş metali ile kaplanacaktır. Üçüncü yargımız da doğru. Cevabımız Adana 1, 2, 3 olacaktır. Şekildeki pil sisteminde altın elektrotta kütle artışı 23,8 gram olduğu anda nikel elektrodun kütlesindeki azalış kaç gramdır? Bakınız biz elektrokimyasal pillerde katot ve anot tespitini birden fazla yolla yapabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi ise elektrotlardaki kütle değişimi soruda verilirse kütlesi azalan elektrodumuz arkadaşlar anot. Burada kütlesi azalan elektrodumuz kim? Soruda nikel olarak verilmiş. Dolayısıyla nikel anot olmalıdır. Kütlesi artan elektrot ise katottur. Yalnız şu şart vardır. Katotta gaz çıkışı yoksa bu geçerlidir. Bunu da sizlerle antiparantez belirtmiş olayım. Burada altın elektrodun kütlesinde bir artış söz konusu. Gaz çıkışı da arkadaşlar gerçekleşmediği için dolayısıyla altın burada katot olmalıdır. Onu da tespit etmiş olduk. Hemen burada bu elektrokimyasal pilimizin hücre tepkimesini yazalım. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu tarz elektrokimyasal pillerde hücre tepkimesi anottaki metale göre, yani nikel metalinin yükseltgenmesine göre, katottaki ise arkadaşlar çözeltiye göre hücre tepkimesi yazılacaktır. Hemen buradaki tepkimelerimizi gösterelim. Anotta nikel metali yükseltgeniyor elektron vererekten şu şekilde. Katotta meydana gelen tepkimemiz çözeltiye göre yazılır. Çözeltide kalay iyonları var. Kalay iyonları elektron alaraktan indirgenir ve kalay metaline dönüşür. Ve bu indirgenen kalay arkadaşlar altın elektrodun üzerinde birikecektir. Dolayısıyla buradaki altın elektrodun kütlesindeki artış kalayın biriktirdiği kütledir sevgili arkadaşlar. Burayı da sizlerle paylaşmış olayım. Hemen hücre tepkimesini yazalım. Buradaki alınan verilen elektronlar birbirini götürür. Net tepkime biliyorsunuz egzotermik denge tepkimesidir. Hemen gösterelim. Nikel, kalay iyonları denge olduğu için tersine olarak kullanıyoruz. Nikel artı 2 ve kalay metaline arkadaşlar dönüşüyor. Tepkime denklemimizi yazdık. Bakınız burada Altın elektrodun kütlesindeki artış 23,8 gram. Dolayısıyla burada biriken kalay metalinin kütlesi demektir. Bunun kütlesi sevgili arkadaşlar 23,8 gram kalay altın elektrodun üzerinde birikmiş. Hemen molüne geçelim. 23,8 gram kalayın MA'sı yani atom kütlesi sevgili gençler 119. Molüne geçtiğimiz zaman 0,2 mol kalay arkadaşlar altın elektrodun üzerinde birikiyor. Katsayı ilişkisinden tepkime denklemine baktığımız zaman bize burada azalan nikelin kütlesini istiyor soru bizden. Burada birebir ilişkisi var katsayı ilişkilerinden. Dolayısıyla 1 mol nikel harcanırsa 1 mol kalay birikiyormuş. 0,2 mol kalay birikirse dolayısıyla 0,2 molde nikel elektrodun arkadaşlar kütlesinde aşınma gerçekleşir. Buradan N eşittir M bölü MA yaptığımız zaman MA'sı nikelin 58 olarak verilmiş. Dolayısıyla burada aşınan nikel metalinin kütlesi yani azalan nikel metalinin kütlesini hesaplamış oluruz. Cevabımız 11,6 gram yapacaktır. Yani cevabımız C seçeneğidir.
Saf suyun elektrolizinde anot ve katotta toplanan toplam gaz hacmi 480 cm3'tür. Buna göre anot ve katotta toplanan gazların hacimleri santimetre küp cinsinden aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, saf suyun elektrolizi demek suyun elementlerine ayrıştırılması demektir. Yani hidrojen ve oksijen gazını arkadaşlar suyu ayrıştırıyoruz. Tabi bu ayrıştırma meydana gelirken anotta arkadaşlar sudan gelen oksijen gazı toplanacaktır. Katotta ise yine aynı şekilde sudan gelen hidrojen gazı arkadaşlar toplanacaktır. Bu iki gazın toplam hacmi de 480 cm3'müş. Onu da bize soruda vermiş. Hemen isterseniz suyun elektroliz tepkimesini yazalım. Burada katsayılar çok önemli. 2 mol su elektroliz edildiği zaman 2 mol hidrojen gazı oluşurken 1 mol de arkadaşlar oksijen gazı oluşacaktır. Tabi bize bu soruda hacimsel olarak verilmiş. Şöyle yorumlayalım. 2V arkadaşlar katotta hidrojen gazı toplanırken V hacminde ise oksijen gazı anotta toplanacaktır. Toplamda 3 V'lik arkadaşlar gaz toplanıyor. Bunun sayısal değeri 480 cm3. Dolayısıyla V hacmi arkadaşlar 160 cm3 olacaktır. Bakınız oksijen de V olduğu için demek ki anotta arkadaşlar 160 cm3 oksijen gazı toplanacak. Hemen katodu yazalım. Onda katsayısı 2 olduğu için 2 katı yani 320 cm3 hidrojen gazı katotta arkadaşlar toplanacaktır ve bu şekilde elektroliz gerçekleştirilmiş olur. Seçeneklere bakalım. Anotta 160 cm3'lük oksijen gazı toplanıyor. Katotta ise arkadaşlar 2 katı 320 cm3'lük hidrojen gazı birikiyor. Dolayısıyla cevabımız Adana olmalıdır.
Yukarıda verilen pil düzeneği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Nernst denklemindeki sabiti 0,06 alınız. Buradaki elektrokimyasal pilimize baktığımız zaman kaplarda bulunan çözeltilerin derişimleri birbirinden farklı. Dolayısıyla biz burada toplam pil potansiyelini hesaplamamız gerekir. Toplam pil potansiyelini ise arkadaşlar Nernst denkleminden hesaplıyoruz. E pil eşittir E0 pil eksi 0,06 bölü alınan verilen elektron sayısı çarpı logaritma ürünlerin Derişimleri bölü arkadaşlar girenlerin derişimleri şeklinde hesaplama yapacağız. İlk etapta pilimizin standart pil potansiyelini hesaplayalım. Bildiğiniz metotta anot ile katodu toplayacağız. Bakınız bize burada metallerimizin indirgenme potansiyelleri verilmiş. Dolayısıyla indirgenme potansiyeli küçük olan metal aktif metaldir. Yani anot olmalıdır. Burada baktığımız zaman demirin indirgenme potansiyeli arkadaşlar oldukça küçük. Dolayısıyla burada demir arkadaşlar bakırdan aktif bir metal olduğu anlaşılıyor. Hemen isterseniz pil potansiyelimizi hesaplayalım. Anotta meydana gelecek arkadaşlar tepkimemiz demirin yükseltgeme tepkimesidir. Demir burada sevgili gençler yükseltgeniyor 2 elektron vererekten. Buradaki potansiyeli tabi burada indirgeme verildiği için ters çeviriyorum. Buradaki yarı pil potansiyeli demirin 0,44 volt. Katotta meydana gelecek tepkimemiz de arkadaşlar bakırın indirgenme tepkimesidir. Bakır iyonları 2 elektron alır. Bakır metaline indirgenir. Buradaki indirgeme potansiyeli bakırın arkadaşlar 0,34 volt olur. Evet, şimdi bu yarı hücrelerdeki meydana gelen tepkimeleri toplayalım. Net pil tepkimesini elde edelim. Alınan verilen elektronlar birbirini götürür. Net pil tepkimesi bildiğiniz gibi egzotermik denge tepkimesidir. Bu şekilde yazıyoruz. Bakın standart pil potansiyeli anot ile katodun toplamıdır. Yani arkadaşlar topladığımız zaman E0 pil 0,78 volt olur. Şimdi gelelim toplam potansiyeli Nernst denklemine. E pil eşittir 0,78 volt eksi 0,06 bölü alınan ya da verilen toplam elektron sayısı burada 2 olduğunu zaten söylemiştim. Denkleme bakarsanız görürsünüz arkadaşlar. Bölü 2 çarpı logaritma. Şimdi burada net pil tepkimesinde ürünler bölü girenler demiştim. Bakınız ürünlerdeki iyon halinde bulunan çözeltimiz demir iyonu. Dolayısıyla burada demir iyonlarının derişimini alacaksınız. Demir iyonlarının derişimi zaten verilmiş 10 üzeri eksi 2. Girenlerde de arkadaşlar bakır iyonları var. Buradaki elektrotları almıyorsunuz. Onlar arkadaşlar çözelti değil. Onlar katı. Burada ürünlerdeki iyon halinde yani molar derişimi verilen maddeyi alacaksınız. Yani demir iyonlarını. Girenlerde de arkadaşlar molar derişim halinde verilen bakır iyonlarının derişimini alacaksınız. Bakır iyonlarının derişimi birinci kapta mevcut zaten verilmiş. 10 üzeri eksi 1 molar. Evet, bu şekilde yazdık. Bakın şurası arkadaşlar eksi 1 yapar. Bunu da dışarıya çıkarttığınız zaman buradaki eksiyle birbirini götürür, çarpacaksınız. Dolayısıyla toplam pil potansiyeli 0,78 artı 0,06 bölü 2 yani 0,78 artı 0,03. Dolayısıyla buradan hesapladığınız zaman arkadaşlar 0,81 volt yapacaktır. Baktığımız zaman birinci yargıya başlangıç pil potansiyeli 0,78 volttan fazladır. Evet, bu zaten standart pil potansiyeli. Standart pil potansiyelini arkadaşlar ekstradan 0,03 voltu da eklediğimiz zaman toplam pil potansiyelimizin 0,78 volttan büyük olduğunu anlayabiliyoruz.
Gelelim ikinci yargıya. Birinci kaba aynı sıcaklıkta saf su eklenirse pil potansiyeli azalır. Şimdi birinci kapta arkadaşlar kim var? Bakır iyonları var. Bakın buraya yazıyorum. Bakır iyonları da net tepkimede girenler tarafında. Su eklediğin zaman hacim artacaktır. Hacim artınca arkadaşlar bakır iyonlarının derişimi azalacaktır. Denge bozulur. Le Chatelier prensibine göre bakır iyonlarının derişimini arttırmak için denge sistemi girenlere kayar. Girenlere kaydığı için arkadaşlar pil potansiyelimiz azalacaktır. Yani ikinci yargımız da doğru. Zamanla ikinci kaptaki demir iyon derişimi artar. İkinci kapta arkadaşlar ne oluyordu? Yükseltgenme. Zamanla buradaki elektrodumuz, demir elektrodumuz yükseltgenerek çözeltiye demir 2 artı iyonları sağlayacaktır. Bu da ne demek? Çözeltideki demir iyonlarının derişiminin artması anlamına gelir. Yani üçüncü yargımız da doğru. Cevabımız 1, 2, 3 Adana olmalıdır.